Herkese merhaba. Bugün sizlerle Knmaster PS-100+ Plus dijital termometreyi inceleyeceğiz. Kolay kullanıma ve düşük güç tüketimine sahip bu kalem tipi termometre ile sıcaklık ölçümlerinizi hızlı ve hassas bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Diğer modellerden farklı olarak geliştirilmiş yeni kalın ölçer çubuktan yapılmıştır. Çıkarılabilir kabı sayesinde ölçer çubuğu temiz bir ortamda saklayabilme olanağı oluşur. Santigrat derece veya Fahrenhayt tuşu ile sıcaklık ölçüm birimini santigrat veya Fahrenhayt olarak ayarlayabilirsiniz. Ürünün üzerindeki askılığı sayesinde giysilerinize veya ortamda uygun gördüğünüz yerlere takıp sabitleyebilirsiniz. Yoğurt, şarap, yemek, mama gibi farklı yoğunluktaki gıdaların yapımı için uygun bir üründür. Oldukça hafif bir ürün olduğundan kolaylıkla yanınızda taşıyabilirsiniz. Teknik özelliklerine göz attığımızda sıcaklık ölçüm aralığı -50 santigrat derece ile 300 santigrat derece arasındadır. Fahrenheit olarak ise -58 Fahrenheit ile 572 Fahrenheit aralığındadır. Batarya koruma moduna sahiptir. 10 dakikada otomatik olarak kapanır. Pil türü AG13 kodlu 5 voltluk düğme pildir. Ağırlığı 23 gramdır. Ürünün uzunluğu 18,5 santim, prob uzunluğu 10,5 santim, çıkarılabilir kabın uzunluğu 13 santimdir. Kullanım alanlarına göz attığımızda restoranlarda, mutfağımızda, gıda üretim alanlarında, klimalarda, tarımda, otomobil sektöründe, motosiklet sektöründe, laboratuvarlarda, fotoğrafçılıkta birçok alanda kullanım sağlayabilirsiniz. Evet, şimdi paketimizden ürünümüz ve kapağı çıkmış oluyor. Bu kapak da hem daha temiz kalmasını sağlıyor hem de şuradaki aparat kısmıyla ceketinize, gömleğinize, asmak istediğiniz, sabitlemek istediğiniz yere rahatlıkla sabitleyebilmenizi sağlıyor. Onu çıkartalım şimdi. Ürüne bakalım ya daha yakından bakalım. Probu metal. Ürünümüz bu şekilde, dokusu. İki tane tuşu ve bir ekranı var. Yine üzerinde santigrat derece ve Fahrenheit'te hangi aralıkları ölçtüğü yazıyor. -50 santigrat derece ile 300 santigrat derece aralığında ölçüm gerçekleştirebiliyor. Yine aynı şekilde -58 Fahrenheit ile 572 Fahrenheit arasında ölçümü gerçekleştirebiliyor. Dediğim gibi iki tane tuşum var. Bu tuşlardan birisi on-off tuşu, açma kapama tuşu. Diğeri de santigrat derece ve Fahrenheit işaretlerini gördüğünüz birim değiştirme tuşu. Onlara geçmeden önce şu pili nereden taktığınızı göstermek istiyorum. Şöyle şu kısmı çevirerek açıyoruz.
Ve gördüğünüz gibi AG13 kodlu 5 voltluk küçük düğme pilimizle çalışıyor. Geri kapattık. Evet, şimdi tuşlara bakalım. On-off tuşuyla bir kere bastığımda açılıyor. Tekrar bastığımda kapanıyor. Açalım tekrar. Evet, santigrat ve Fahrenheit'ı değiştirebildiğimizi söylemiştim bu tuşla. Şu an santigrat derecede. Tekrar bastığımda Fahrenheit oluyor. Tekrar bastığımda santigrat dereceye geri gelmiş oluyor. Evet, bu kadar kolay. Başka bir tuş, başka bir uğraşmanız gereken herhangi bir şey yok. Kolaylıkla ağırlığından dolayı yanınızda taşıyabilir, boyutundan dolayı kolaylıkla taşıyabilir. İstediğiniz her yere götürebilir. Birçok alanda da kullanım sağlayabilirsiniz. Şimdi küçük bir iki ölçümle size nasıl kullanıldığını biraz daha göstermek, örneklemek istiyorum. Soğuk suyum var, bir de sıcak suyum var. Önce soğuk suyla bir ölçüm yapalım. Sonra bardağın içine koyacağım sıcaklık çok düşmemesi için. Evet, alalım soğuk suyumuzu. Şimdi koyuyorum içine, santigrat derecede bu arada. Şöyle yapalım biraz daha. Evet, bir süre ölçüm tamamlamasını bekleyeceğiz. Evet, 19.6 gördüğünüz gibi. Şimdi çektiğimde hava etkeniyle biraz değişebilir. Bu şekilde 5'e düştü, 4'e düşüyor çünkü şu an havanın da etkisiyle. Şimdi dilerseniz sıcak suyumuza geçelim. Ama sıcak suyumuza geçmeden önce probumuzu temizlememiz gerekiyor. Çünkü doğru ölçüm gerçekleştirebilmek adına. Şu an parmağıma dokundurduğum için de yine derece değişiyor. Artmaya başladı çünkü elim daha sıcak. Evet, şimdi bunu kurulayalım. Gelelim ve sıcak suyumuzu ölçelim. Evet, probumuzu kuruladık, geldik. Şimdi sıcak suyumuzla ölçümümüzü tamamlayacağız. Bardağımızı aldık. Termostaki sıcak suyumdan döküyorum. Biraz soğumuş olabilir. Bekledi çünkü. Ama yine de bundan daha sıcak. On off tuşuma basıyorum. Açtım. Kendine geldi. Yine santigrat derecede ölçüm yapacağım. Şimdi şöyle soktuk içine. Gördüğünüz gibi direkt artmaya başladı. Sabitlenene kadar bir süre bekleyeceğim.
Evet, 46 derece. Şimdi çektiğim için değişebilir. Elime dokundurdukça da değişecek. Şimdi 43 mesela. 42. Direkt 41'e düştü. Çünkü elim daha soğuk. Direkt düşüyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi 36, 34 diye düşüyor. Tabi burada havanın da etkisi var. Ölçüm bu şekilde. Gördüğünüz gibi iki farklı sıcaklıktaki suyumla ölçümümü gerçekleştirdim. Oranları gördük. Nasıl ölçüldüğünü gördük. Fahrenheit'a şuradan tekrar gösterdiğim gibi yerden çeviriyoruz. On off tuşuyla açıp kapıyoruz. Ekranımız zaten bu şekilde. Tekrar probu temizleyip kapağını takıp kolaylıkla, rahatlıkla, güvenle, temiz bir şekilde ürünü kullanmaya devam edebiliriz.
Ürünlerimiz faturalı ve garantili olup satış sonrası destek ve yedek parça temini bulunmaktadır. Peki ürünü nasıl satın alabilirim diye düşünüyorsanız ürünü Kaan Elektronik sitesinden alabileceğiniz gibi pazar yerlerinden de satın alabilirsiniz. Sorularınız için WhatsApp hattımıza mesaj atabilir, müşteri hizmetlerimizi arayabilir, dilerseniz mail atabilirsiniz. Ürün hakkındaki detaylı bilgilere ve ürünün satış bağlantılarına aşağıdaki açıklamadan ulaşabilirsiniz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Esen kalın.